Modica ve tecrübeli oyuncu Ognjen Bjelicic, maçın oynanacağı Samsun Yeni on dokuz Mayıs stadında basın toplantısı düzenledi. İtalyan teknik adam, oyuncularının performansından memnun olduğunu belirtti. Konferans Ligi'nde son oynadıkları iki karşılaşmada yenildiklerini hatırlatan Modica, performans açısından önceki iki maçımız iyiydi. Takımın ruhu yerindeydi, iyi mücadele ettik. Sadece birkaç pozisyonla alakalı sorun yaşamıştık. İstediğimiz skorları alamasak da takımımın şimdiye kadar gösterdiği performanstan memnunum. Maça kısa bir süre kaldı. Karşımızda güçlü bir takım var, İlk iki maçını kazandı. Biz de iyi bir takımız. Şu ana kadar puan alamasak da puan almak için savaşacağız. İlk galibiyetimizi almak istiyoruz. İfadelerini kullandı. Samsunspor'un Avrupa'da tanınmasa bile iyi bir ekip olduğunu vurgulayan Modica, karşımızda güçlü bir takım var. Samsunspor'un kanatlarda ve defansta iyi oyuncuları var, biz de takım oyununa önem veriyoruz. İyi oyuncularım var ve performanslarına güveniyorum, diye konuştu. Deneyimli defans oyuncusu Ognjen Bjelicic ise Samsunspor maçına yüzde yüz hazır olduklarını dile getirerek, Samsunspor'a saygı duyuyoruz ama gözümüzde korku yok. Bizim için derbi gibi bir maç. Yarınki maçı kazanmayı hak ediyoruz. En iyi defans oyuncusu değilim ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Açıklamasında bulundu.